Anlamak için sizden gönüllü destek
Birol Hocam çok güzel söylüyor. Sinema sinema.
Ya bir tane yapmamız lazım.
Ben de burada dijital taraftaki genç işte her yerde ve ne yapıyorlar, ne kadar süre geçiriyorlar? Bu çalışma birleştir.
Türkiye'de bakanlık olarak şöyle bir meselemiz var. Bunun üzerine çalışıyoruz biz genel müdürlük olarak. Bizim seyirciye ihtiyacımız var. Bizim seyirci yetiştirmemiz gerekiyor. Çünkü yeni bir nesil oluştu. Bunlar tabii dijital teknolojileri çok iyi kullanıyorlar. Cep telefonlarından, petlerden, laptoplardan film seyrediyorlar. Bu sinema değil. Sinema, biz bunun üzerine çalışıyoruz. Bunu yaymaya çalışıyoruz. Sinema büyük beyaz perdede, yüksek sesle, karanlıkta ve birlikte izlenen bir sanat etkinliğidir. Bunun dışında yapılan şeylere biz sinema diyemeyiz. Dolayısıyla bence sinemadaki en büyük problemimiz budur. Perde kültürünü kaybediyoruz maalesef. O yüzden bazı önlemler düşündük salon işletmecileriyle birlikte. İnşallah yeni nesli beyaz perdeyle tanıştıracağız. Çünkü beyaz perdede sinema filmi seyreden genç bir arkadaşımız bir daha artık filmleri cep telefonunda o tadı alırsa, çünkü bilmiyor, bekliyor, işte bildiğimiz o küçük ekranlarda seyrediyor. Bence sinemanın en büyük problemi budur. Çok doğal olarak salgın döneminde her şey hızlandı. Belki 2030'larda yaşamamız gereken şeyleri biz 2021'de, 22'de yaşadık ve dijital teknolojilere çok büyük bir hem alışkanlık hem bağımlılık oldu ve sinemayı o küçük ekranlarda seyredilebilir bir sanat eseri olarak gören bir yeni nesil yetişti maalesef. Bunları tekrar bizim kadim kültürümüze, beyaz perde kültürüne geri döndürmenin yolunu bulmak zorundayız. Bizim en önemli işlerimizden bir tanesi bu. Biliyorsunuz sinema filmleri prodüksiyon çok özenli prodüksiyon yapılır. Çok iyi makyaj yapılır, çok iyi ışık yapılır. Bunun tek bir nedeni vardır. Perde hata kabul etmez. Büyük perdeye çıkacağı için görüntü çok özenli bir çalışma yapılır. Ama filmler sadece cep telefonundan seyredilirse bu kadar özenli olmasına gerek yok. Korkumuz yani sadece cep telefonundan seyredilen filmlerle zaman içinde Büyük kaliteli filmlerin sayısı düşmeye başlar, hatta yok olabilir. O yüzden beyaz perde bizim zannettiğimizden çok daha önemlidir. Çünkü zaten bütün yeni buluşlar, yeni anlatımlar sinemada olur, beyaz perdede olur. Bugün sosyal medya bile sinemanın tekniklerini kullanarak hikaye anlatmaya çalışıyor. Yani ilerleme sağlanamaz. İlerleme beyaz perdededir. Biz de Sinema Genel Müdürlüğü olarak bu konuda çok özel çalışmalar yapıyoruz. Sinema görmemiş, hayatında hiç filme gitmemiş çocuklarımızı beyaz perdeye götürmeye çalışıyoruz. Bir yıl önce 1 milyon çocuk sinemayı ilk defa gördü. Bu yıl 200 bin çocukla birlikte bu çalışmalara devam ettirdik. Dediğimiz gibi yani bizim tek bir hedefimiz var: beyaz perde. Beyaz perde olmayınca sinemada olmaz. Sinemadan kaynaklı televizyon olmaz, sosyal medya olmaz, dijital platform olmaz. Hepsinin başı sinemadır.